Musluğu açıp ellerimizi ıslatıyoruz değil mi? Hemen sabun kullanmamız lazım değil mi? Hemen sabunu elimize bakalım. Sabuna bastım. Elimde sabun var. Bol bol köpük yapalım, yapalım, yapalım. En çok kimin köpüğü olacak acaba? Yapalım. Ellerimiz hep köpük oldu değil mi sonrasında? Hadi hemen onu da yapalım o zaman. Hadi şimdi bu şekilde baş parmağımızı güzelce ovdum. Bakın ne çabuk bitti elimi yıkamak. Hemen duruluyoruz. Çeşmeyi kim önce açacak? Miniklerim için karne vereceğim. Tamam mı? Yemek yedik. Enfeksiyon önlemlerinde en önemli amacımız her zaman el hijyenimiz olmuştur. Bizler evet yetişkinler olarak belki bunlara dikkat ediyor olabiliriz. Ama genel olarak e, bunu çocukluk çağından yetiştirerek yapmamız gerektiği kanaatindeyiz. Şöyle çocukluk çağından öğrenirsek eğer doğru olan yöntemleri ilerleyen süreçlerde her zaman doğru olan yöntemi uygularız ve hiçbir şekilde el hijyeninden kaynaklı enfeksiyonların bulaşmasını e, sağlamamış oluruz. E, el hijyeni bizler için çok önemli gruplar altında yer almaktadır. Özellikle enfeksiyonların bulaşmasında, e, kişilerin hastalık geçirme ve benzeri şeylerinde. E, takdir edersiniz ki bulaşıcı hastalıklar zaten en çok ne, neden kaynaklanır? Ortama yayılan bakteri ve virüslerin e, temasının sonrasında bizim kendi el floramız ile ağzımıza, burnumuza ve benzeri floralarımıza yaydıktan sonra yayılan hastalıklardır. E, el hijyenimizi sağladığımız takdirde bu tarz hastalıkların önemli derecede önüne geçip e, bulaş yolunu engellemiş oluyoruz. E, genel olarak bunu sadece hastalık açısından değil, bir kültür olarak aslında yapmamız gerekiyor. Çünkü bir yemek yediğinizde bile, bir lavabo ihtiyacını giderdiğimizde bile, keza bir ya dışarıda gezdikten, oynadıktan ve benzeri işlemlerden sonra evimize giriş yaptığımızda bile, ayakkabılarımıza temas ettiğimizde bile o tarz bakteri ve virüslerin bulaşmasına neden olabiliyor. Bizim bunların tamamen geriye kalan vücut floramıza yayılmamasını engellemek için yapmamız gereken en önemli şey ellerimizi yıkamak ne yazık ki. Çünkü biz temas ettikten sonra ellerimizi yıkayıp vücudumuza temas ettiğimizde bulaşı engellemiş oluruz ya da önemli derecede bu oranı düşürmüş oluruz. Ama ellerimizi yıkamadan direkt bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra ağzımıza, burnumuza, yüzümüze, gözümüze bulaştırdığımızda bütün hastalıkları genel olarak yaygınlaştırılmış bir hale getirip genel olarak bir epidemiyolojik problem haline getirebiliyoruz. O yüzden el hijyeni bizler için çok önemlidir. Birazcık. Evet, sırayla hemencik böyle güzelce ellerimize yayalım suyumuzu.
Suyumuzu elimize yayalım. Avuçlarımızın içindeki köpükleri bütün ellerimize yaymamız lazım değil mi? Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Hangi parmağımız kalmıştı? Baş parmağımızı da hemen yapalım. Değil mi? Hemen tırnaklarımızı ne yapıyorduk? Daireler çiziyorduk değil mi? Daire, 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 daire. Şimdi diğer elimize geçiyoruz hemen. Bütün mikropları akıt bakalım aşağı. Bütün mikropları akıt. Bileklerini de. Aferin sana, aferin.